Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Geldik yine bugün Aviator'e. Burada Aviator sinyal hilesi çalışıyor mu çalışmıyor mu? Hala bunu göreceğiz. Fakat buna geçmeden önce arkadaşlar birkaç haberim var sizlere. 10 kişiye bu programı vereceğim. Yapmanız gereken videonun açıklama kısmındaki linkten kanala abone olup bildirimleri açıp Telegram kanalımıza gelmek. Bu şartları yerine getiren arkadaşlar arasından 10 kişiye programımızı paylaşacağım. Bilginiz olsun. Öyleyse gelin şimdi geçelim arkadaşlar oyunumuza. Programımızı şöyle bir çalıştıralım. Evet, bahisimizi alalım. Bakalım 2.89 gelecekmiş. Biraz aşağısında arkadaşlar bozduruyoruz. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Çünkü takılma yapıyor, kaybedersiniz. Hiç gerek yok böyle risklere. Evet, bozduralım burada. Aynen öyle, aynen öyle. Bazen takılıyor, siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Risk atmaya gerek yok. Ver bakalım, 2.42 demiş. Sonuna kadar beklemeyin arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Oyun algoritması programı tanıyabilir veyahut da çözebilir. Sürekli peş peşe kazanç da yapmayın. Siz de biliyorsunuz ki sürekli peş peşe kazanç olduğu zaman yani bunu kurucular, oyun yöneticiler illaki fark eder ve gelir araştırır. ID'nizden falan araştırır. Evet, gelelim programın nasıl çalıştığına. Görmüş olduğunuz gibi buralarda key'ler var arkadaşlar. Bu key'ler programla çakışıyor. Çakışma sonucunda şöyle bir şey gerçekleşiyor. Yani programla oyunun key'i birbirine çakıştığı zaman bir sonraki turun ne geleceğini bize söylüyor. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bakın burada da bir key var. Yani her uçup gitmenin kendine ait bir key'i var. Kesinlikle aynı değildir. Hepsi farklıdır. Teker teker sizler de kontrol edip bakabilirsiniz yani. Harfler birbirine benzer değildir. Çok karmaşıktır. Bu karmaşığı sadece bir program çözebilir. O programı da zaten biz kullanıyoruz. Geçelim. Bir önceki videomuzda arkadaşlar çekilişimiz vardı. Bunun sonucuna kazanan arkadaşlar şu şekilde: Ümit Çınar, Yasin Gökkadar, Erhan Dost, Yusuf Çıracı, Soner Yüksel, Atakan Özdemir, Sacit Akpınar, Ersin Döngel, Cihan Akça, Aykut Akyol. Bu arkadaşları şimdiden çok çok tebrik ediyorum. Şimdiden bol bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah güzel kazançlarınız olur. Dediğim gibi peş peşe kazançlar yapmayın. Bu biraz sıkıntı yaratıyor ve programın kapanmasına bile sebep olabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Videonun başında da bahsetmiştim arkadaşlar. Bir çekilişimiz daha var. Yine 10 kişiye programı dağıtacağız. Yapmanız gereken videonun açıklamalar kısmındaki linkten kanala abone olup bildirimleri açıp Telegram'a gelmek arkadaşlar. Bu şartları yerine getiren arkadaşlar arasından 10 kişiye programımızı tekrardan dağıtacağız. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.